Kamera mı yamuk? Neyse. Merhabalar arkadaşlar. Kapaktan da, fotoğraftan da aynısı. Çaktırma, çaktırma. Yazıdan ve kapaktan gördüğünüz üzere Deadpool X İhtiyar Logan'ı inceleyeceğiz. İhtiyar Logan gelecekten geçmişe geliyor bazı olayları değiştirmek için. Ee, ve bizim X-Men'e yardımcı oluyor. Fakat çizgi roman şöyle. Hemen kısaca bir anlatayım. Bir tane kız var. Başı belada ve Logan da bu kıza yardım etmek istiyor. Birden Deadpool'la karşılaşıyor ve Deadpool da bunun peşine gidiyor. Yani kuyruğu gibi Logan'ı takip etmeye başlıyor. İşte yok işte en iyi kahraman benim, senden daha iyi kurtarırım, senden daha iyi korurum kafalarını sürekli e, Logan'la çok affedersiniz sidik yarıştırıyor. E, yani onun dışında Deadpool X İhtiyar Logan mükemmel bir hikayeye sahip değil benim gözümde. Hemen size bir yandan da çizimleri göstermek istiyorum. Çizimler gayet güzel. Renkler gayet güzel. Vahşi katliamlar gayet güzel. Yani ben Wolverine okurken vahşetten hoşlanıyorum. Bu e, Logan abimin her şeyi parçalamasından, her şeyi biçmesinden hoşlanıyorum. Zaten en sevdiğim beş süper kahramandan birisi. Bakar mısınız abi? Tabi İhtiyar Logan'ın artık hani Deadpool'a göre iyileşme oranı çok daha düşük artık. Eskisi gibi kolay kolay iyileşemiyor. Ee, son chapter'a kadar adam akıllı yani şeyi göremiyorsunuz. Deadpool X İhtiyar Logan olayını göremiyorsunuz. Son chapter'da bu olay oluşuyor. Ee, ve bu kızımızın yeteneği de ışınlanabilmek mi diyeyim, ışınlayabilmek mi? Hem canlı hem de cansız her şeyi ışınlayabiliyor. Eğer ki kült bir çizgi roman arıyorsanız kült bir çizgi roman değil. Ve o yüzden almanızı tavsiye etmem. Ama abi ben böyle okuyayım, kısa olsun, renkleri güzel olsun, çerezlik olsun diyorsanız cidden bu çizgi romanı şiddetle tavsiye ederim. on üzerinden artık çizgi romanlara kendi gözümden puan verme taraftarıyım. sekiz puan veriyorum. Neden iki puanını kırdın derseniz hiçbir çizgi roman veya hiçbir şey gözümde on onluk değildir. O yüzden maksimum verebileceğim sekiz puandı. O yüzden de sekiz puan verdim. Benim kendi şahsi görüşüm. Okunur, çerezlik. Bir oturuşta okudum. Hiç de sıkılmadım. Güzel de eğlendim. Hatta içinde ufak bir tane şey var. Onu da sizinle gene paylaşmak isterim. Aa bu çizgi romanda mıymış diyeceğiniz. Hatırlarsanız illa görmüşsünüzdür. İşte Deadpool'la Wolverine yumruk tokulaştırıyor ve sonra Şey, bizim Logan pençe çıkarıyor ya. O bu çizgi romanda. Bunun için bile ben al- alıp yani bilmiyordum bunda olduğunu. Okuduğumda çok mutlu olmuştum. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.